Bugün Minecraft'ın en soğuk dünyasında yüz gün geçiriyoruz. Fakat oyunda da iki kez ölmeme sebep olan şu mod ile. Bu mod sayesinde aşırı soğuk veya sıcaktan ölebiliyoruz. Ve bunun da yanında her öldüğümüzde bir kalbimizin azaldığı şu modla kendimize bir barınak inşa edip düzenli bir yemek kaynağı oluşturup kendimizi yaratıklara ve soğuğa karşı korumamız gerekiyor. Ama videoya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben Repta, başlayalım. Evet, dünyamıza geldik ve ağacın üstünde başladık. Şöyle ağacımızı kıralım hızlıca. Buralar birazcık speedrun niteliğinde geçecek. Çünkü beş dakika sonra donmaya başlayacağım. Hızlı bir şekilde kendime barınak ve kamp ateşi yapmam gerekiyor. Burada da taştan eşyalar ve ocak yapmak için taş kazıyorum. Orada ne var? Ayı var. O modun eklediği bir ayı. O yüzden ona girip saldırmayacağım. Balık falan düşmüyor. Benim bir yandan da acil yemeğe de ihtiyacım var. Yemeğim de yok. O yüzden koşarak oynamayacağım. Sadece yürüyerek. Açlığımın gitmesini istemiyorum. Ve kendime bolca odun kazmaya devam ettim. Şöyle yemek bulabileceğim bir yer var mı? Bu ne? Aa, sen buradan zıplayamıyorsun lan. <laughs> Ne düşürdü bu? Hiçbir şey düşürmedi, evet. Bundan bir şey düşmedi şu anlık. Şöyle alalım. Artık şuraya taşınabilirim. Tak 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 tak. Hadi abicim, güzel. Şimdi dört. Şunu şöyle koyayım. Bunu böyle koyayım. Burada da donmamak için kendime bir kamp ateşi yapıyorum ve yavaş yavaş mağaramı genişletiyorum. Henüz yirmi saniye var. Şuraya kapatırsam eğer daha hızlı ısınabilir miyim? Evet, daha hızlı ısınıyorum. Şimdi kendime bir tane daha yapacağım bundan. Bunu da şöyle koyayım. Hatta üstüne üstlük bir tane daha yapayım. Onu da yanımda taşıyayım. Ya da bir tane yeter mi yanımda taşımaya? Yetmez galiba. Tamam, bunlar da yanımda taşıyacaklarım. Kendime bir chest yapayım. Buraya e, şunları şöyle koyabilirim. Daha sonra bunu böyle alabilirim. Zaten koyacak başka da bir şeyim yok. Şimdi dışarı çıkma vakti geldi. Halen daha açlığım full. O yüzden bir problem yok. Yine şöyle yürüye yürüye gidelim derken bir mağara. Harika. Ve mağarada şu an vücut ısımı kaybetmiyorum. Abi ben nereden geldim, nereye gidiyorum? Buranın sonu aynen boş. Buraları da sıkıntıdan patlamamanız için hızlandırdım. Normal bir maden yapıyorum ve demir arıyorum. Ki ilk demirimi de zaten buldum. Demir de var. Abi çok iyi. Burada ne var? Tam yaratıklar varmış. <laughs> En azından bunu öğrenmiş oldum. Buharlaşacağım sıcaktan. Aa, burada da demir var. Ayaküstü demir buldum, güzel. Şimdi kendime bir tane ocak yapacağım. Çubuğun daha sonra bunu da beşe koy. Kendime bir kalkan falan yapmam gerekiyor. Şöyle kovamızı yapalım. Güzel. Kova hazır. Kalkanımızı da yapalım. Evet, kalkanımız da hazır. Abicim mis gibi. Yanar. Burada da gerçekten ama gerçekten çok uzun bir süre madende durdum. Bol bol demir topladım ve Anlaşılan buna değdi. <laughs> Evet. Sonunda demir set olabildik. Aslında biraz hızlı olduk. Beklediğimden daha iyi olduk. Gerçi çok da hızlı olmadık. Ya ideal. Direkt olarak madene girmeme göre ideal yani. Artık yol alma vakti geldi. Fakat <laughs> bu yolu yürüyerek alacağım. Daha çok, daha çok ve daha çok madenle dolaştım. Burası aynen burayla bağlantılı. Ve balık. Çok iyi. Sonunda yemek. Yemek. Ve aşağıda magma. Sen nasıl bir şeysin be? Şunun kadar güzel bir şey bilmiyorum başka. Yani var mıdır? Yine mağarada gezdim, dolaştım. Hatta hamam böceği bile buldum. O ne lan? Ne bu? Hamam böceği. <laughs> Ya hamam böceği bile buldum Minecraft'ta. Geçip bir şey bulamadım. Örümcek. Bari geldiğim yoldan geri gideyim, ne yapayım. Dedim ama bir türlü geldiğim yolu bulamadım. Çünkü her yere meşale bırakmışım. Her yer ışıklı. Her yer tanıdık geliyor ve nereden girdiğimi hatırlayamadım. Yani kaybolmuştum ta ki şuraya tekrar gelip birazcık ilerlemeyi deneyene kadar. Buralardan gelmiş olabilir miyim? Dur bir dakika. Sanki burası bir tık tanıdık geldi ve evet buldum. Vay. Güzel de demir buldum bir yandan. Orada da ilerleyenler var. Tam oraları da keşfedeceğiz. <laughs> Ama bir daha o aşağı taraflara inerken hani böyle komple iz bırakmayı falan düşünüyorum. Burası neresi oğlum? Ben buradan gelmedim. Sanki ben böyle bir yerlerden geldim diye hatırlıyorum. Evet burası tanıdık ya. Aynen aynen burası tanıdık. Ha, ben buradan girdiydim galiba. Evet burası da buraya çıkıyormuş gerçi. Hop burada kendi koyduğum bir tane ağaç buldum. Benim ev nerede? Buralarda bir yerde olması lazım o zaman. Burada da evimi arıyorum. Üşümemek için lav koyuyorum ve aslında defalarca kez evimin yanından geçiyorum. Fakat video çekerken gerçekten çok uykuluydum, o yüzden fark etmemişim. Anam burası mı? Oğlum evin dibindeymişim lan bir saattir. <laughs> Renklensin gecelerimiz. Yani dışarıya çıkınca da burada ısınabiliyorum falan. Gayet iyi yani. İdeal. Kendime yeni itemler yapacağım ama şimdi yapmayacağım. Neden şimdi yapmayacağım? Çünkü şimdi yapmamam gerekiyor nokta. Bunca şeyden sonra tabii kafayı <laughs> sıyırdım ve bu tarz şeyler konuşmaya başladım normal olarak. İlk öncelikle şu evimin etrafını full böyle torçla aydınlatacağım. Gece olsun falan böyle çatır çatır yansın, her yerden belli olsun. Şu an bunun sayesinde ısınıyorum da değil mi bir yandan? Mesela şu uzaklaştığım zaman ne oluyor? Üşüyorum. Aynen, çok yavaş üşüyorum. Herhalde üstümdeki zırhtan da kaynaklı. Ama günün sonunda bu ısıtıyor bayağı bir. İyi bir derecede. Güzel oldu ya o. O bayağı iyi oldu. Şimdi kendime bir tane daha kova yapacağım. Ve bunu dışarıya değil içeriye yapmam lazım. Harika. Burada da kendime tarlamı yapmak için toprak kazıyorum ve alanımı düzenliyorum. Sapling'i de daha öncesinde mağaranın kenarında karlanmamış bir çimen buldum ve öldürdüğüm iskeletin kemiğiyle kemik tozu yapıp orada çimen oluşturup kırdım. Bu şekilde de sapling elde ettim. Şimdilik bu kadarcık bir yer bile yeter bana. Buz kıracağım.
Daha sonra aa, evime gideyim. Güzel. Burada da ekinlerim için su nakliyesi yapıyorum. Tamamdır, güzel. Şimdi çapa. Bir de bunun üstünü kapatmam gerekiyor. Burada da sırf siz sıkılmayın diye konuşuyorum. Şu anda yani konuşmamın sebebi sıkılmamanız. Like falan atarsanız güzel olur yani. Ne bileyim, bir, bir de yorum işte. Abone olursanız ayrı bir güzel olabilir. İşte öyle. Ee, daha buraya da şey yapacağım. Merdiven, cubun. Daha sonra şunun etrafını falan açacağım. Kemik. Başka kemik adam var mı? Kemik adamlar. Siz de mi bir kemik adamsınız? Patla, aferin. Güzel damage verdim. Güzel. Bundan çıkmadı balık. Bundan da çıktı balık. Abi güzel yemek yiyeceğim bugün. Oh. Bugün ziyafet var. Evet. Hadi. Neden tam dolmadın? Şunu da hemen şöyle kemik tozuna çevirelim. Şimdi geliyorum bebeler. Buraya size arkadaş dikeceğim. üç tane daha saplingimiz var ve artı üç tane daha şeyimiz var. Çapa burada. Gelin bakalım, sizin yanınıza birkaç tane arkadaş getiriyorum. Abi çiftliği büyütüyoruz. Yanar. Şöyle tak tak tak. Güzel. Hadi hadi ısın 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 ısın. Tamam. Isındık. Ve halen daha bir yatağımız yok. O yüzden geceler birazcık işkenceli. Şimdi şunun etrafını da kapatalım. Ya da böyle mi kapatalım? Yok, böyle kapatmayalım. Dur. Ben burayı da halledeceğim şimdi. Burada da ekinlerimi herhangi bir şey yemesin diye etrafını çitle kapatıyorum ve sınırsız su kaynağı koyuyorum. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Evet, burası bitti. Şimdi buraya da birkaç tane koysam aslında. Aynen, oraya da bir üç tane daha atacağım. Güzel, nizami olsun ya abi. Yani kötü olmasın, zaten sürekli yapacağım bir şey değil. Burayı böyle mi yapsam? Böyle uzuyor gibi gözüküyor. O zaman şuraları da şöyle koyayım. Aynen. Bence hoş oldu bu arada. Yani şuraya da koymam gerekiyor değil mi? Doğru. Aynen. Şuraya da koyacağım. Neden bunu buradan koydum da şuradan koymadım bilmiyorum. Neyse, dursun. Çok da büyük bir fark yaratacağını düşünmüyorum. Neyse, şunları toplayayım. Şimdi şey yapacağım. Kardan adam. Onun için de bal kabağı lazım. Bal kabağı da buralarda bir yerde vardı, hatırlıyorum. Bal kabağı aramaya çıkıyorum. Tamam, iki tane kamp ateşim var, en kötü durumda şey yapabilirim. Gerçi ben niye o kızağımla şey yapmadım ki? Ve vazgeçiyorum. Ben geri döneyim ya. Aa, ah, aha, gelin buraya. Gelin buraya bebeklerim, evet.
Sen de yemek kaynağısın. Hadi. Hadi tamam, güzel. Ha, evime gitmem lazım orada. <laughs> Hızlıca gideyim, koş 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 abicim. Koş koş koş. Isın ısın ısın. Burada değil, aşağıda ısınacağım. Balık vereceğim çünkü şeye. Sobaya balık koyacağım. Oo, iki tane çiğ somon. Yanar. Ve tekrar bal kabağı aramaya çıktım. Bal kabağı, bal kabağı. Sanki ben hatırlıyorum, bir yerde vardı gibi hatırlıyorum da. Oğlum bu ne lan? Neyin içine girdim ben? Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Öf öf öf, şu atmosferi bir kes ya. Oğlum o ne lan? Kaplan var. Kaplan. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Yün, yün geldi mi bana? Yün gelmedi galiba. Abicim ben o yünü alırım. Tamam mı? Hiç umurumda dahi olmaz. Çekil. Çekil be kardeş. Şu an ben ne yaşıyorum tam olarak? Dur, geri geleceğim, geri geleceğim ama bir şeyler oluyor. Sağa sola takılıyorum ediyorum. Koş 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 koş. Hayır, şu an ölemem. Şu an ölemem. Şu anda ölemem. Tamam mı? Şu anda ölemem. Şu anda ölemem. Abicim hayır yani ölemem. Öyle bir seçenek yok yani. Direkt olarak öyle bir seçenek yok. Tamam. Ha. Götüm dondu. Wow. Biraz zorlu bir süreçti ama olsun. Şimdi gideceğim oradan yün alacağım. Abi yün var. Çok iyi. Artık geceleri uyanık kalmak zorunda da kalmayacağım. Burası da böyle dursun. Buraya da girerim. Böyle ısınırım aralarda. Şimdi abicim sizi var ya çatır çatır öldürmem gerekiyor. Kusura bakmayın ama yapacağım yani bunu. Ne yapıyorsun lan manyak? Ne oluyor lan oğlum, ben gene neyin içine girdim? Yün. Evet. Lan. Lan! Biraz sinirlenmenin ardından öldüğüm yere tekrar gittim. Ve ardından gece oldu. Gecenin karanlığında da ben kayboldum. Üstüne üstlük bir de donmaya başlayınca kendime bir yer yapmaya çalıştım. Ama ne demiş atalarımız? Varsa kaderde düzülmek, neye yarar üzülmek. Ve öldüğüm yeri aramaya başladım. Bayağı bir aradım. Dolaştım, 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 dolaştım. Bulamadım, bulamadım, bulamadım. Ve günün sonunda buldum. <laughs> Koordinata baktım zaten ya. Aa evet burası. Haha, yaşasın koordinat. Dırıp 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 dırıp. Hova. Diye abicim.
Şimdi şunu yukarıya koyacağım ve evime gideceğim. Harika bir şekilde. Daha böyle insani bir yere koymayı düşünüyorum <laughs> ama donuyorum. Abi eve gitmeden donup ölürsem bu arada çok kötü söverim yani. Bak kardeş, biz bu işin zaten piriyiz. Size gerek yok. Çekilin o yüzden önümden. Hadi hadi. <laughs> Öleceğim ama hadi. Donacağım şimdi soğuktan. Şöyle kıçımızı ısıtalım. Oh tamam. Öldük, ölebiliriz normal çünkü mod gerçekten hani zor. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kalbim kalmış abi. Harika. Oh, kıçımızı da ısıttık şöyle. Aa, buradaki ekinler büyümüş mü? Sen ne diyorsun? Ama buraya değil de şuraya yapayım değil mi? Güzel. Şimdi ekmek yapacağım. <laughs> Ama ekmekten önce bir yatak yapayım bence. Ee, yatağımızı da şöyle yaptık mı? Okey. Hayırlı olsun. Nerede yatacağım? Burada da yatmak için kendime alan yapıyorum. Oğlum ben zevkime ne düşkün adamım lan. Oh! Gecem olmuş lan. Ben nasıl uyuyabiliyorum? Vay. Şöyle çıkalım bakalım neler var neler yok. Bunlar da büyümeye başlamış. Güzel. Güzel abicim. Kendime artık bir ekmek yapmak istiyorum. Galiba artık delirmeye başladım. Ekmek. Ekmek. Çok iyi iyi çok çok iyi. Of of of. Sen ne diyorsun? Lan ne oluyor? Hayır. Canım az. Ama sizin kemiğiniz bana lazım. Evet. Evet. Kemik. Kemik mi düşürmedin sen? Lan. Oy oy oy. Abicim kolay gelsin. Ben zaten istediğimi de alamadım. Ya o. Haksızlık lan bu. Neyse gideyim de bir balta yapayım. Bir tane de kazma. Bir tane de şey. Ne şey yapacağım. Boş item atma şeysi. Aslında bunu yiyebilirim. Ham ham ham. Selam creepy daha iyi. Ama sen burada patlarsan var ya, seni harbi diyorum yerle bir ederim bebe. Vaha kolaydı. Bir yerden sonra gerçekten kafayı yedim ve Lucifer Michael Steve gibi davranmaya başladım. Ya bazen soruyorum, hmm, bunlar neden bu kadar kolay acaba <laughs> diye. Çünkü çok kolaysınız adamım. İskelet, iskelet, iskelet. Bana lazım baba iskelet. Çünkü yemek lazım bana iskeletler. Gelin buraya hadi sizi bir yiyeyim lan. Ya oho, bu nasıl bir işkence abi ya. Ne oluyor lan? Bu ne?
Oo. Sen nesin lan? İçinden yiyecek bir şey de çıkmadı ve evet, balık kaynağı. O iki tane hem de. Çat ettik aldık. Çürük et kaynağı. Hop de. Ve hala şeyim yok ya benim. Örümcek yok yani. Oltam yok. Oh, domuz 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 domuz. Gelin buraya, gelin buraya yavrularım. Gelin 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 gelin. Bu arada geçip envanterimdeki yemekleri yiyeceğime açlıktan ölmeyi tercih ederim. Abi aslında ama havuç yok ki. Sizi çiftleştireyim. Aa, kokarca. <laughs> Aa, hiçbir şey vermiyormuş. Sıkıcı kokarca. Hem pis kokuyorlar hem de bir işe yaramıyorlar. Mesela şurada durunca ne oluyor? Gene üşüyor. <laughs> Pek de bir şey değişmiyormuş. Ah! Oğlum kendilerini var ya yok ettirecekler bana ya. Hadi gülüm yandan yandan yandan. Sen neredeydin be? Dur seni de bulacağım. Aha buradasın. Ne haber müdür? Hop iki tane balık da senden. Uf uf uf. Yarasın abicim. İşte böyle şey yaparlar. Video editlerken şey kelimesine o kadar çok gıcık oldum ki sizden ufak bir ricam, her şey dediğimde içinizden böyle geldiği gibi ana şey. Ne? Şey işte. Gidelim de bari balık yiyelim. Oo, canım bayağı azaldı ya. Neyse, domuz etimiz var bir sürü. Oho, yavaş koku falan diyor. Bu ne lan? <laughs> İyiymiş. Hop gömdük. Yanar. Güzel ya, şu an oyun tatlı ilerliyor. Şurada da yemeklerimiz var. Buraya yemekleri depoluyoruz çünkü başka çaremiz yok. Şimdi benim bulmam gereken şey örümcek dostum. Ama çiftliğimi büyütmem için sen de gerekebilirsin. Burada mağara vardı. Mağaraya inersen bence güzel bir şeyler. Aha, örümcek. Oho! Evet evet evet. İstediğim şey. Abi tamam, yemek sıkıntım da çözüldü. Bir dakika, ayaküstü onu da çözdüm. Ya sen de gel lan. Gel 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 gel. Bırakır mıyım? Ya keşke bıraksaymışım, hiçbir işe de yaramadı. Neyse. Güzel güzel güzel. Hemen gidelim, oltamızı yapalım abicim. Sen de gel, senden de çiğ et abi. Ziyafet mi var? Ziyafet var galiba. Ho, donuyorum. Tamam güzel. Donmadım. Geçti. Ee, şimdi ilk öncelikle şunu beşe koyayım. Tamam mı?
Tarım vakti.
Kırmızı turkuaz Hanoğulları. Şimdi ne yapıyoruz? üç tane ipimiz var abi. Ama çubuk yok. Cıbık. Çat çat çat. Şimdi merak ettiğim bir şey. Burada balık tutabiliyor muyum? Ve maalesef. Evet, tutulmuyor. Şimdi Tam da buradan sonra video kaydı durdu ama oyun içi kayıt vardı. Oyun içi kaydı da zaten burada ekranda görüyorsunuz. Bir tane balık tutmak için yer yaptım kendime. Bir de tarlamı birazcık daha büyüttüm. Ondan sonra da zaten videoyu bitirdim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.